46. ayette biraz dikkatinizi çekeceğim. 46. ayette bir Diyanet İşleri'nin genel yaygın olan bir çevirini söyleyeceğim ilk önce. 46. ayette Diyanet İşleri'nin eski mealinde şöyle geçiyor. İnsanlarla beşikte iken de yetişkin iken de konuşacaktır ve o iyilerdendir. Bu genelde 46. ayetle ilgili çeviridir. Şimdi ayette geçen yetişkin olduğunda da konuşacaktır denilmesi biraz tuhaftır. Zaten yetişkin olduğunda konuşmaması olsaydı o söylense bir şey olmaz. Yani zaten yetişkin olduğunda herkes konuşuyor. Bu yetişkin olduğunda da konuşacaktır demesi biraz farklı yani gözüküyor. Bir de beşikteyken insanlarla konuşuyor diye bu 46. ayeti geçtiğinde şöyle bir sorun var. Yani gördüğüm kadarıyla. Şimdi ben dedim ki bu ayette İsa Aleyhisselam'ın beşikte konuşması, yani bebeklikte konuşması varsa eğer ve İsa'nın hayatını yansıtan, İsa'nın mucizelerini daha detaylı anlatan İncil var. Ve İncil'lerde İsa'nın çok mucizeleri söylenirken bebeklikte, beşikte konuşması geçmiyor. Şimdi eğer öyle bir şey olsaydı ilk önce yani İncil'de olması gerekirdi. O yüzden ben bu ayette nasıl çevireceğim çok şey kaldım aslında ilk başta. Bir de dedim ki bu mehd kelimesi fil mehdi olarak geçiyor. Eğer Y harfi eklendiği zaman da fil mehdi olacak ve o zaman insanlara hidayet etmesi için insanlarla konuşacak. Yani insanları hidayet etmek için konuşacak olacaktı çeviri. Daha mantıklı gibi ama sonuçta Kur'an'da mehd kelimesi de Y harfi yok. Mehdi değil, mehd'tir. O zaman biz bunu böyle çevirmek için bir harf eklemiş oluruz. Bu da doğru değil aslında. Bu tam bunu şey yaparken baktım online arkadaşız Amerika diye Taner. Taner'e dedim ki hemen, çünkü doktorası dinler üzerine, Taner dedim lütfen bana illa ki bence olmalı dedim. Yani İncil'lerde neden geçmiyor şu çocukluk bebek söyleşmesi, konuşması? Sağ olsun şey yaptı, döndü. Dedi buldum dedi. Şimdi bulduğu şey şu.
İncil'in Suryaik İncil'inde pek yaygın olmayan bir İncil. Orada Kur'an'dan önce yazılan tabii. Bu İncil'de İsa'nın çocuklukla ilgili tüm hayatı yansımış bir İncil'dir. Orada şöyle geçiyor. İsa doğar doğmaz annesine diyor ki ben Allah'ın kelimesiyim. Doğar doğmaz annesine söyleşiyor. Sen beni doğurdun, bunu Cebrail sana bildirmişti. Gökteki baba dünyayı kurtarmaya gönderdi beni diyor. Ve bu da Kur'an'daki bu ayetle tam örtüşüyor aslında. Dolayısıyla burada İsa'nın beşikte iken konuşması ilgili birçok yorumlar var. Ben bu yorumları hepsini bir değerlendirme yaptım. Ama Kur'an'daki ayette hiç harfini değiştirmeden böyle baktığımızda benim bu ayetle olduğu çevirim şöyle oldu. 46. ayet, hatırlıyorsunuz o bir çevirileri. Genelde bu konuşmasını, Beşik'te konuşması kabul ediliyor. Bazı bir görüşler çok az olsa da ama var. Yani senden hala süt kokusu geliyor gibi çevirenler var. Dün hala beşikteyken, yani çok gençsen bize ukalalık yapıyorsun diye yorumlayanlar var. Ama bu klasik çeviri daha yakın gibi ben anladığım kadarıyla orijinale. Sadece farkı var, tabii farkı var. Burada olgunken konuşuyordu, konuş diye çevirmişler. Dolayısıyla benim 46. ayette olduğu çevirim şöyle. Beşikteyken insanlarla konuşur. Olgunlaştığı zaman ise ıslah edicilerden olacaktır. Dolayısıyla burada İsa çocukluğu da Allah tarafından bir mucize, zaten mucize inkar eden birisi değiliz biliyorsunuz. Teberri etmek için, bu ittihamlardan arındırmak için annesini ve annesi de Ali İmran, İmran'ın sülalesi, İmran'ın eşi olanın kızı, yani sonuçta İmran sülalesi çok önemliydi. Orada anasının yanlış yolda olmadığını göstergesi olarak Allah çocuğu konuşturdu. Ama bu çocuk konuşurken hemen peygamber falan değil. Yani orada sadece ayette diyor ki konuştu ama olgunlaştığı zaman konuştu değil. Olgunlaştığı zaman da mines salihin. Salih de daha önce de söylemiştik, ıslah edici. Islah edicilerden olacaktır diye böyle gördük ve başka ayetlerle de baktığımızda, değerlendirdiğimizde Maide suresi, Meryem suresi hepsi tam tamı oturuyor gibi. Ben böyle çevirdim. Yani İsa beşikteyken konuştu. Benim görüşüm bu.